Değerli arkadaşlar, birkaç yıl önce başladığımız ülkemizde güzel taşları, ülkemizin gizli hazinelerini ortaya çıkardığımız ve bir tek video ile başladığımız bu macera, bu gerçek macera çok güzel sonuçlar verip ortaya çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Gerek İzmir 9 Eylül Üniversitesi Profesör Doktor Murat Hatipoğlu hocamızın destekleri, gerekse taş sevdalıları kardeşlerimizin ve ülkemizin her köşesinde bir taş bulup hocam ben bunu buldum, bu neyin nesidir diye soru soran arkadaşlarımız sayesinde ülkemizin gerçek değerlerini, ülkemizdeki gerçek cevherleri ortaya çıkardık. Ve şu anda Türkiye'de bundan önce hiç olmadığı gibi Türkiye'nin taşlarında müthiş bir hareketlilik oldu. İster Facebook'ta olsun, ister sosyal medyada olsun, nerede olursa olsun Türkiye'nin taşları konusunda şu anda ülkemizde pandemi olmasına rağmen çok büyük bir gelişme oldu. Biz Facebook'ta dün Sedat Kocagül'le Sektör diye bir platform kurduk. Sedat Kocagül'le Sektör diye bir platform kurduk. Şimdi videolarımızda sizlerin yorumlarına ben sürekli cevap veremiyorum. Fakat şunu bilmenizi istiyorum ki arkadaşlar. Hani hep sorardınız ya hocam, tamam siz bu taşları bize tanıtıyorsunuz, bunları öğretiyorsunuz. Fakat biz bunlardan nasıl para kazanacağız diyordunuz. Evet arkadaşlar, şu anda geldiğimiz nokta bu nokta. Gerçekten bu kadar yolu gidip bu kadar videoları çekmek hiç de kolay değil arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bize gücendiler, bize cevap vermiyor diye. İşte Sedat Kocagüller'in videolarını niye izleyelim diyenler de oldu. Sedat Kocagüller'in videolarını izleyelim çünkü bu insanların ülkemize katkısı var, bizlere de bir gün faydası olacak diyen arkadaşlarımız da oldu, sabredenler de oldu. Ama gerçekten şu anda baktığımızda videolarımız çok izlenmiyor ama hiç önemli değil. Yani videolarımız izlenmesine takılmıyorum. Sorun değil. İzlemezse izlemeyenler izlemeyebilir arkadaşlar. Ama gerçekten çok büyük işler yaptığımızı biz fark ettik. Gerçekten şu anda Türkiye'de bu meşaleyi yaktık. Bir taşın bulup bunun yayınını yapıp insanlara sevdiren insanlar olarak gerçekten gurur verici işler yaptık arkadaşlar. Sedat Kocagül'le Sektör platformu Facebook'tan girip buraya üye olabilirsiniz arkadaşlar. Burada sizin ne avantajınız olacak? Bunu da söyleyeyim arkadaşlar.
Şu anda Türkiye'de bizim videolarımızı izleyen 10 kişi var en az ki şu anda taşlardan para kazanıyorlar. Biz bu arkadaşlarımıza makineler yaptık. Daha önce makine yapıyordum ben. Şu anda yapmıyorum. Çünkü makine yapmak çok maliyetli. Bundan sonra yapar mıyım, yapmaz mıyım bunu bilemiyorum. Ve bu arkadaşlar Turan Güllü kardeşim, Turan Güllü özellikle Bitlis'ten bu çocuk pamuk tarlasında çalışıp o kazandığı paralarla makine yaptırdı arkadaşlar. Ve bu kardeşimiz şu anda o makinede kesim yapmayı öğrendi. Ve ben kendisine kesim işleri vermeye başladım. Canan kardeşim Malatya'dan aynı şekilde bu kardeşimiz daha taşın kesme makinesinin ne olduğunu bile bilmiyordu. Yani sakın yanlış anlamasın kendisi beni. Saygımdan dolayı söylüyorum. Ve şu anda kendisi sipariş yetiştiremiyor arkadaşlar. Hacı Akgün, Erol Eylek, Erzurumlu Mehmet Öztürk, bunlar çok değerli insanlarımız. Ve bu arkadaşlarımız, bu abilerimiz şu anda bu gördüğünüz taşları kesip bunlardan bir gelir elde ediyorlar. Bu da ne demektir? Demek ki yeri geldiği zaman taşlardan para kazanacaksınız. Ama emek vermeden para kazanmak yok. Ne yaptık biz? Sedat Kocagülle markasında elmas tozunu ülkemize getirdik. Sedat Kocagülle elmas tozu, 100 karatlık elmas tozu. Bunu isteyen arkadaşlara da vereceğiz. Bunu zaten yayınını yaptık. Reklamını zaten dün yaptım. Sürekli yapmak istemiyorum. İşte hani biz bu tozu ya da elmas diski de getirdik Türkiye'ye. İki çeşit 3000 kum ve 240 kum elmas diski de getirdik. Bu taş işleyen arkadaşlar diskleri isterlerse bizden alabilecekler. İlle bizden alın diye bir şartımız yok. Fakat buna ulaşmanız daha kolay olacak. Sedat Kocagülle sektör Facebook platformundaki avantajınız ne olacak? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada diyelim ki bir taşınızı paylaştınız. Rahatlıkla üye oldunuz Sedat Kocagülle sektör Facebook platformuna üye oldunuz. Burada rahatlıkla taşınızı paylaşabilirsiniz. Gerekirse taşınızı takas yapabilirsiniz. Taş işiyle uğraşan arkadaşlara, taş meraklarına taşlarınızı satabilirsiniz de. Bunlar dürüstlük çerçevesinde gerçekten mesela bu taş nedir? Diyelim ki mavi kalsedon. Bu kesinlikle kalsedondur. Eğer ki taşlarınızda yanlış bir bilgi veyahut da beyan olursa ben de bunu tespit edersem direkt gruptan çıkartırım. Kesinlikle bu konuda hiç affım yoktur arkadaşlar. Bu konuda hata yapılmasına kesinlikle karşıyım. Ne olacak arkadaşlar? Bizim platformumuz büyüdükçe diyelim ki 10 binlere 40 binlere ulaştığında sizler yaptığınız ürünleri bizim platformumuzda ne kadar güzel bir şekilde satabileceksiniz. Alın işte. İşte alın. Bu. İşte bu.
Ama bunu yapmak için de sizlerin destekleri gerekiyor. Sizlerin bizleri önermesi gerekiyor. Bizim yurt dışında, yurt içinde tanınmamız gerekiyor arkadaşlar. Sedat Kocagül'le sektör ileriye doğru ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben bu gördüğünüz taşlarımızı taş kesen arkadaşlara, faset kesen, kaboşon kesen arkadaşlara bunları parça parça başı iş vereceğim. Diyeceğim ki Ahmet, Mehmet, Osman, Fatma, Zehra, sen al kardeşim bu taşı kes. Ben sana bunun kesim ücretini vereceğim. Bu taşları ekonomiye kazandıracağız. Belediyelerle konuşacağız. Şu anda bürokraside bizi destekleyen yetkililerin olmasını arzu ediyoruz. Çünkü bu milli bir şeydir. Arkadaşlar bizde kesinlikle ırk, renk, dil ayrımı yok. Biz burada insanlarımızın, her insanı seviyoruz. Ülkemizdeki insanların hepsine gönlümüz, kapımız açık. Bizde kesinlikle ayrımcılık yoktur. Biz gerçekten ihtiyacı olan insanlar bu işleri yapsınlar. Bunlardan evlerine gelir götürsünler, çocuklarını okutsunlar, bir şeyler yapsınlar diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Burada bencillik yok. Artık bu konuşmamdan nasıl bir şey ortaya çıkartırsınız, bunu sizin vicdanınıza bırakıyorum. YouTube Sedat Kocagülle kanalında katıl butonu diye bir şey var. Orada videoyu izlerken katıl yazıyor. Oraya katılıp orada bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin destekleriniz size geri dönüşü olarak katkı sağlayacak. Buna emin olun arkadaşlar. Sedat Kocagül'le sektör YouTube Facebook platformunda üye olun. Bizlere destek olun. Bizler de sizlere destek olacak. Sizin yaptığınız bu taşlardan para kazanmak isteyen arkadaşların yaptıkları ürünleri bu sektörde yayınlayacağız. Bunlardan para kazanacaksınız ve ileride ne yapacağız biliyor musunuz? Türkiye'nin dört bir tarafını dolaşacağız ve belediyelerden destek isteyeceğiz. Sizlerin kestiği, yaptığı taşları, ürünleri sergileyeceğiz ve sizler de bunlardan para kazanacaksınız arkadaşlar. Videomuzu durdurabiliriz şu anda.